Kumlar sadece zamanı örtmez. Bazen bir uygarlığı, bir halkı ve tüm bir gerçeği gömer. Arap Yarımadası'nda Rub’ al Khali adı verilen devasa bir çöl uzanır. Ama bu çöl sandığınız kadar boş olmayabilir. Çünkü bir efsaneye göre onun altında göğe uzanan sütunlarıyla kayıp bir şehir yatıyor. Efsanevi İrem şehri ve Batı dünyası onu başka bir adla tanıyor: Ubar. Kur'an-ı Kerim Fecr suresinde şöyle der.
Görmedin mi? Rabbin ne yaptı Ad kavmine, direkleri olan, ülkelerde benzeri olmayan İrem şehrine?
Bu ayet yüzyıllardır yorumculara ilham verdi. İrem hem zenginliğin hem de büyük bir helakın sembolüydü. Rivayete göre kral, Şeddad ve halkı Tanrı'ya rakip bir cennet kurmak istedi ve sonunda kibirlerinin bedelini helak edilerek ödediler. İbn Haldun bu şehri yeryüzündeki sahte cennet olarak tanımlar. Ama bu sadece bir dini sembol müydü? Yoksa gerçekten böyle bir şehir var mıydı? Yüzyıllar boyunca Arap masalları İrem'in izini yaşattı. Kimi anlatılara göre bu şehirde cinler, kimi anlatılara göre de kibirli devler yaşamıştı. Bazıları ona kumların Atlantis'i dedi. Acaba bu şehirde insan ırkından farklı bir ırk mı yaşıyordu? Bu efsanenin peşinden gidenlerden biri Amerikalı yazar ve belgeselci Nicholas Clapp oldu. Binbir Gece masallarından İslam tarihçilerine kadar onlarca kaynağı taradı. Ancak cevabı uzaydan geldi. bin dokuz yüz doksanlarda NASA'nın Landsat uyduları Rub’ al Khali'de antik kervan yollarını ortaya çıkardı. Bu yolların hepsi çölün derinliklerindeki Şisr adlı noktada birleşiyordu. Clapp, arkeolog Juris Zarins ile birlikte buraya kazı ekibi gönderdi ve keşif başladı. Kazılarda yer altına inen odalar, çökmüş sekiz büyük kule ve ticaret merkezi olduğuna dair bulguların olduğu kalıntılar ortaya çıkarıldı. Ama en dikkat çekici bulgu şuydu: burası tek bir şehir değildi. Belki de birçok halkın belleğinde kalan, farklı isimlerle anılan bir ağın merkeziydi. İrem'in diğer kaynakları, Orta Çağ tarihçileri ve coğrafyacıların eserleri bu şehri altınla kaplı, sütunlarla yükselen bir yer olarak tasvir eder. Kitab el-Buldan gibi eserlerde bu şehir tanrısal bir ihtişamla anlatılır. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla Kalifa Üniversitesi'nden araştırmacılar çölün altındaki yapıları tespit etmeye devam etmektedir. Yüzeyin yaklaşık üç metre altında metal yapılar, hayvan kemikleri ve insan faaliyetlerine dair izler ortaya çıkarılmıştır. Bugün bölgede bulunan kalıntılar açıkça gösteriyor ki orada bir yerleşim vardı.
Ama bu yer gerçekten o efsanevi şehir miydi? Şu kesin, bu keşif efsanelerin sadece hayal ürünü olmadığını gösterdi. Bir şehir rüzgarla birlikte kumlara karışmış olabilir. Ama izi insanlık tarihine silinmez şekilde kazındı. Peki sen ne düşünüyorsun? İrem sadece bir masal mıydı? Yorumlara yaz dostum. Ve bu tür kadim sırlar için Mythoves Türkçe'ye abone ol.